Şimdi ben size birkaç şey sorabilir miyim? Hayalleriniz var mı?
Çok.
Şu an yok benim. <laughs> Yani aslında var tabii ki.
Benim çok. <laughs> Onun yok, benim çok.
Tabii var. Olmaz mı?
Fizikle alakalı mı sizin hayaliniz?
Fizikle alakalı, dolaylı olarak fizikle de alakalı olan hayallerim var tabii ki.
Mesela hayaliniz çocuklara hani matematik, fiziği öğretmekti, değil mi?
Yani aslında daha temel eğitimi şey yaparak bilimi çocuklara sevdirmekle ilgili.
Aslında çok uzun zamandır düşündü.
Ha, bilimi.
Benim de düşündüğüm, Deniz'in de bir şekilde farklı yerden yaklaştı. Bir büyük bir binayı hayal et ya da büyük bir kompleksi hayal et. İçinde bilimin de yapılabileceği ama uygulamalı olarak yapılabileceği, el sanatlarının da, sanatın farklı dallarının da, çocukların
Benim de hayalim oydu.
Müzik, tarım, sanat hepsinin yapılabileceği.
da bir şekilde atölye çalışmalarını yapabileceği. Yani çok büyük bir atölye ama farklı laboratuvarların, atölyelerin bulunduğu bir şey olmayan, informal eğitim diyorlar ya, bu tarz bir yer hayal
Hı hı. Hı hı. Evet,
Şimdi ama Türkiye'de bizim buna paralel olarak gelişen bayağı bir benzeşen düşünceler var.
ediyoruz.
Biz aslında bu düşünceye daha 10 yıl önce de sahiptik.
Evet.
evet.
Ya 10 yıldır ne yaptınız?
Peki fizik.
<laughs>
Ama şu anda bütün her tarafta yaygınlaştı.
Ha,
Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Biz yerimizde sayıyoruz. Bir okul açtık sadece.
Yani zamanında kooperatif kurup okul açmışlığımız var ama o işlerin kooperatifle olmayacağını gördük açıkçası.
hı hı. Evet, ha, evet.
Biz kendimizin yapması gerektiğini gördük yani.
Yani paran varsa kendi hayallerini kendin <laughs> gerçekleştir.
Çünkü neden? Çünkü neden? Kooperatif bir araya geldiğinde söyledikleri sözleri yapmıyorlar, değil mi? Aynı şekilde bir de yani yükü anla
Anlaşılmıyor, anlaşamıyorlar insanlar
Yani
işte
birbirleriyle.
orada odak çocuktu.
anlaşamıyor.
Herkes kendi çocuğunu çok seviyor ve kendi çocuğun için en doğrusunu yapmaya çalışıyor.
Egolar öne geçiyor.
Ama burada başka çocuklara çok da uymayacak şeyler, kendi hayallerindekini gerçekleştirmeye çalışıyorlar.
Evet,
Ortak hayaller değil, kendi hayalleri üzerinden ve kendi iktidarları üzerinden ilerlemeye
evet,
Ya egolar
başlıyorlar. Egolar
evet.
devreye giriyor. Herkes kendisiyle ilgili egosunu ön plana çıkartarak bir şeyler yapmaya çalışıyor ve bunlar birbirleriyle çatışınca
savaşmaya başlıyor.
Peki
olmuyor yani.
peki fizik laboratuvarı kuruyorsunuz ya nasıl bir şey oluyor? Hani fizik laboratuvarı ne demek? Yani bilmiyorum.
Fizik laboratuvarı demek, fiziğin temel fizik dersinde pek çok konu var. Mekanik, elektrik, optik konular var.
Ha, onları.
Onların anlatılması için bunların uygulamasının yapılması gerekiyor. Deney yapılması gerekiyor. Mesela ışık hızını ölçmek için bir cihaz var, yani onu
Yani bilimdeki
Ha, anladım tahtalarını.
koyuyorsun, ışık hızını ölçüyorsun.
kavramların
Hı hı.
Ya da ışığın spektrumuna bakıyorsun mesela, ışık dağılımını gözlemliyorsun.
anlaşılabilmesi, evet, bilimdeki kavramların anlaşılabilmesi için onların somut olarak, somutlaştırılarak
Bunların hepsi.
Peki ne kadar güzel bir şey yapmışlar değil mi? Güzel bir şey yani kuruyorsunuz. Bir üniversiteye bu kurulduktan sonra o çocukların hani biz şu anda
Tabii. O çocuklar haftanın belli saatlerinde, haftada 3 saat, 4 saat laboratuvara girip o deneyleri yapıyorlar.
hı hı,
O konuyu deneysel olarak görmüş oluyorlar. Formüller var mesela. O formüllerin O deneylerle şey olduğunu ispatlıyorlar.
Hı hı. Evet. Mes- Mesela şu anda üniversite mezunu çocukların bile şu anda salgın hastalık mikrobu bile görmemiş bir sürü insan var mesela.
Doğru olduğunu ispatlıyorlar yani o formüllerin.
O basit bir şekilde aslında bir, evet, mikroskopu
Doğru. Hiç mikroskopta bir inceleme yapmamış.
Hı hı.
Doğru.
olması gerekiyor. Her okul açılmadan mikroskopunu alması lazım. Yani müdürünü alacağına mikroskopunu alması lazım, değil mi?
O biyoloji oluyor yani. Fizik ondan farklı tabii. O mesela biyoloji branşından oluyor.
Çocuklar hayır, fark etmez ama çocuklar görmeden mezun oluyor.
Hı hı.
Yani bilgisayarı görmeden bilgisayar öğrenmeye çalışmak kitaptan gibi. Yani şimdi o hiç çocukların hayallerini açmıyor bence.
Evet.
Hani hayalleri geliştirmek için bir şeyleri görmek, denemek lazım, değil mi?
Hı hı. Evet, tabii.
Onun için sizleri çok seviyorum. Türkan sen de benim Toplum Geliştirme Dernek üyemdin. Yine de gerçekten çocuklarınızı güzel yetiştirmeye çalışıyorsunuz ama önemli olan tabii ki dünyanın çocukları, sadece Türkiye değil. Bütün çocuklar bilimle özleşsin, değil mi? Kötü şeyler düşünmesinler, iyi yesinler, iyi içsinler diye çalışıyoruz yani. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz tekrardan.
Evet, hoşça kalınız.
<laughs>
Hoşçakalın.